Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün supangle yapacağım. Tarifime başlamadan önce kanalıma abone olup zil sesini açarsanız yapacağım tariflerden anında haberdar olursunuz. Şimdi tarifime geçelim. Tenceremize bir litre süt aldık. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı buğday nişastası eleyerek ekleyeceğim. Bir bardak şekerimizi de ilave edeceğiz. Ocağın altını açmadan şöyle güzel bir şekilde karıştıracağız. Kaynamaya başlayıncaya kadar karıştırmaya devam edeceğiz. Supanglemiz yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Kaynamaya başladı. Şimdi altını kısıp bir beş dakikada bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Şimdi bu aşamada bir parça tereyağı içine atıyorum. Şimdi altını kapattık. Yarım su bardağından biraz fazla e, çikolatalarımızı üzerine ekliyoruz. Bihter çikolata. Zaten bunun sıcağında eriyecektir. Supanglemiz hazır. Şöyle kıvamını size göstereyim. Çorba kıvamında. Şimdi bardaklarımıza boşaltalım. Vermiş olduğum ölçülerden tam dört bardak supanglem çıktı. Şu şekilde göstereyim size. Şimdi süslemeye geçiyorum. Ben hindistan ceviziyle süslüyorum. Siz dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Oda sıcaklığına geldikten sonra buzdolabına kaldıracağım. bir iki saat buzdolabında kaldıktan sonra yemeğe hazırdır. Şimdi size kıvamını göstereceğim. bir iki saat dolapta dinlendirdim. Soğudu gayet güzel bir şekilde. Şöyle kıvamını gösteriyorum size. Tadı da harika. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.